Merhaba Sayın Genel Başkanım. Ben Şefik Arman, Ülke Postası TV'den katılıyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Öncelikle bugün bir genel kurul yaptınız. Bu genel kurulda tekrar genel başkan seçildiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Size bir sorum olacak. İktidar olduğunuzda hedefleriniz nelerdir? Bize
Tabii ki hedeflerimiz önce adaleti sağlayacağız. Eğitim sisteminde yeni düzenlemeler gelecek. Ekonomi sistemi düzenlenecek. Tarım ve hayvancılığın, ziraatın önü açılacak. Dış güçlere engel koyacağız. İhracat ve ithalatta daha aktif olacağız. Yerli ihracatın önünü açacağız inşallah.
İnşallah efendim. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum sizleri.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Kolay gelsin.